Evet Arda Hüseyin Canlar, bugün ip atlıyoruz. 2. Çınar atlıyor arkadaşlar. Şimdi Deniz'de sıra. Ya 1. 2. Çınar'dan sonra sen 2 kere atlıyorsun. 2. 4. 5. Şimdi sıra Deniz'de. Hadi gel Deniz.
Oha be.
Bilmiyorum, savaşa gidiyor galiba. Hadi 1, 2, 3, 1, 2. Bir daha, bir daha, bir daha hadi. 1, 2, 3. Hazır mısın Deniz? Bir daha, bir daha. 1, 2, 3. 2, 3, 4, 5. Çınar gel. Tam bir kere daha. 1, 2. Yetişmeye çalışıyoruz da 3 saat var, yetişemiyoruz. 1, 2. Yüzüne gelecek. 1, 2. Deniz'im yüzüne gelir. 2. Bir daha. 1. İpe bak Çınar. 2, 3. Zıpla. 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 <laughs> Deniz'de sıra. 1, 2. Gel Deniz. Sen de 3 kere atlıyorsun.
Yine bakacağız falan.
1, 2. Bir dakika, çeviremedim. 1, 2, 2, 3, 4. Aferin Deniz. Nasıl atlıyor ama? Bir daha hadi. 1, 2. Bir daha. Siz mutluysanız yeter bana. 2, 3, 4, 5, 6. Böyle gidiyor. <laughs> Mina gelip atlayalım. Gel oyun oynayalım. 1, 2, 3. 1, 2. Şimdi Çınar atlasın. Gel Çınar.
İkisi bir atlasın olmaz mı?
İkiniz bir atlayın. İkiniz bir atlayın. Böyle gelin.
Basma ipe.
Benim için.
Orta biraz daha öyle gidin.
Böyle gelin.
Arda abine doğru.
Bana doğru gelin.
Sen de git öyle, tamam.
Hadi gel. Gel.
Kolay değil.
<laughs> Ya ben buna kıyamam ya. Ortaya hadi.
Git.
Hayır sen de o tarafa geç. Çınar'cığım. Deniz sen aynı yerde dur istiyorsan. Bu tarafta dur Çınar sen. Bak gel buraya. Tamam mı? Heh, burada dur gel. Gel bak. Böyle gel. Heh, öyle dur tamam mı? Sen de öyle dur. 1, 2, 3 hadi bakalım. 1, 2.
İyi bir tane oldu yine hadi.
Bir daha bir daha hadi. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aferin. Bir daha son.
Ben yaptım. Gel bir daha.
Simay hoş geldin.
Uzatalım olmalı.
Hadi bir daha.
Bu tarafa gel. İpin üstünden atla bir.
Arda abisin canları. Gelin.
Tamam hadi. Ben tek zıplıyorum.
1, 2, 3, 1. Şimdi Simay atlasın olur mu?
Ben.
Hadi diğer oyuna da geçeceğiz. Vakit kalmayacak. Hadi Simay'cığım.
Ben.
Çınar'dan sonra Simay atlıyor. 2, 3, 1.
Bir daha.
1, 2.
Elendi.
Elendi, elendi.
Hadi şimdi Simay abla atlasın.
Ha kesin beşte elenir.
Ya ben hiç zıplamadım.
Çekilin, çekilin.
Bana ver. Bana ver.
Beyaz alanlar çekilsin.
Beyaz değil.
Çınar'cığım.
Aman.
Deniz tek atlasın o zaman. Gel yanıma.
Bana ver.
Ateş, Ege ne oynayacağız? Gelin.
Ne oynuyoruz?
İp atlamacadan sonra.
Sonrakine.
Çok tatlı ya.
<laughs> Tip çekiyor.
Çalacak ipi.
İpi çalıyor.
Gel.
O da ne gitsin? Ben.
Oğlum sen atladın ya, ne bileyim.
Deniz bir kere atlasın ne olur.
Ne zaman atladın?
2.
Atlayamıyor ki. Anne mi?
Annem var.
Evet, polisi arıyor.
Deniz.
Deniz sen böyle bak suratına vuracak ip. Biraz geriye gel.
Çağırcığım yanıma gel.
Kim ateş?
Bir dakika Ateş'im.
Ben.
Çınar parmağıma diyor. Ah.
Abi çeviremez. Tamam
Simay biraz sonra mı atlasak ya?
Ateş. Gittim.
Üzülmezsiniz değil mi? Birazdan atlayalım.
Yok üzülmeyiz, ben sevmiyorum.
Zaten çok sevmem. Ben gittim.
Atlayacak mısın?
Ben atlarım.
Yok yok. Gittim.
Çınar'cığım bir kere ipi verebilir misin abla atlasın?
Ben.
Tamam sen çevir hadi Çağan atlasın.
Ben istemiyorum.
Aa bak top.
İstemiyorum.
Sen atla hadi Çağan atla gel. Çınar çevirebiliyor gel. 1 2.
Hadi 1, 2, 3.
Bir daha.
Boyun çok ufak kalıyor senin ya ipe.
Yine de boyundan büyük çevirdi.
Bak göstereyim bir kere gel.
Ben.
Uzatamıyoruz mu biraz daha?
Yok, uzatmıyor. Uzatabiliriz.
Ona biz yaklaşalım.
Ama olmaz ki o zaman oraya Abi sen.
Hadi kim zıplıyor abi? Arda sen zıpla.
Abi çeviremez ki bana.
Çeviremiyor ki. Bence şu an en iyisi bak.
Dur dur bak bak.
En iyisi başka bir şey oynayalım, en son buna geçelim, tamam mı?
Diğeri.